Merhaba, adım Yusuf Yekta, 13 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. MasterChef Junior yarışmasına Antalya'dan katılıyorum. Hobilerim arasında basketbol oynamak, futbol oynamak, sahilde yüzmek, yürümek, balık tutmak yani ve en önemlisi olarak da yemek yapmak. Yemek yapmayı seviyorum çünkü annem ve babam aşçı ve beni 5 yıl önce mutfağa teşvik ettiler. Onların sayesinde mutfağa girdim. Çünkü girmek istiyordum. Yani elim bir bıçak tutmasını istiyordum. MasterChef Junior yarışmasına katılırsam rakip tanımayacağımı düşünüyorum. Herkese buradan kolay gelsin. Evet, bugün sizlerle birlikte İtalyan mutfağından fettuccine alfredo yapacağız. Burada önceden al dente kıvamında haşladığım fettuccine'm var. Burada önceden kestiğim tavuk göğsüm var jülyen şeklinde. Mantarımız, lezzetlendirmek için tuz, karabiber, küçük bir diş sarımsak, burada rendelediğim muskat, parmesan peynirimiz, çeri domatesimiz, bir bardak da kremamız var. İlk önce tavuklarımızı lezzetlendiriyoruz. Evet, bunları lezzetlendirdik. Şimdi tavamıza yağ koyup altını açıyoruz. Evet, yağımız kızdı. Şimdi tavuklarımızı ekliyoruz. Ben mutfağa girdiğimde şöyle bir şey oldu. Yemek yapmaya başladıktan sonra her şey böyle heveslenmeye başladım. Bu alfredo soslu olsun, bolognese soslu makarna olsun, tavuk çeşitleri olsun, birçok şey yapmaya başladım. Tavuklarımızın pişmeye yakın mantarlarımızı ekleyeceğiz. Mantarlarımızı ekledikten sonra da bir diş sarımsağımızın aromasıyla birlikte tavamıza ekleyeceğiz.
Mutfakta dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü benim bir dikkatli olmayla bir ilgili anım var. Babam aşçı olduğu için onun yanında ben de çalışmayı çok heves ediyordum. O zamanlarda tam becerikli olmadığım için böyle tava sallarken o da yağ kızgınmış, benim ayağıma yağ döküldü. Yani onun yanık izi de hala duruyor. O yüzden mutfakta dikkatli çalışılması, durulması gerekiyor. Yani neyin nerede yapılacağını bilinmesi gerekiyor. O yüzden benim gibi hata yapmayın, dikkatli olun diyorum. Tavuklarımız suyunu çekti. Şimdi mantarlarını koyacağız. Mantarlarımız kızardığında onun üstüne sarımsağın aromasıyla birlikte koyacağız. MasterChef yarışmasına katılmayı çok istiyorum. Yani bu benim hayallerimden birisiydi. Yani MasterChef'i televizyondan izlerken keşke Junior'a falan çıksın diye düşünüyordum. Yani çıksın da ben katılayım istiyordum. İnşallah beni seçersiniz. Yani seçtiğinizde de elimden gelenin hepsini yapacağını düşünüyorum. Şimdi mantarlarımız pişti. Sarımsağımızı ekliyoruz. Sarımsaklarımız da piştiğine göre şimdi kremamızı ekliyoruz. Alfredo'nun olmazsa olmazı parmesan peynirimiz var. Bundan da ekliyoruz ki tadı daha güzel olsun. Ben fazla sevdiğim için fazla attım. Siz damak zevkinize göre fazla atabilirsiniz. Fazla ya da az atabilirsiniz. Hemen başladı. Şimdi muskatımızı ekleyeceğiz. Rendelediğimiz muskatımızı ekliyoruz.
Muskatımız karıştığına göre Alfredo fettuccine'mizi ekliyoruz. Makarnamız kremayı emdiğinde koyacağız. Çünkü makarna kremayı emmezse yani kremanın bir anlamı kalmaz. O yüzden iyice karıştırıp kremanın emmesini bekleyeceğiz. Şimdi tabağımızı süsleyeceğiz. Ben süslemede çeri domatesini kullanıyorum. Çünkü çeri domatesini seviyorum. Hem de bu makarna yani Alfredo'ya çok iyi yakışıyor. O yüzden şimdi marulumuzu kesiyoruz. Biraz da maydanoz koyacağım. Çünkü maydanozu da seviyorum ben. Ve Alfredo'ya da güzel yakışıyor. Yani isterseniz koymayın ama ben koymayı seviyorum. En sona da parmesan peynirimizi ekliyoruz. Tabağımız hazır. Herkese afiyet olsun diyorum. MasterChef yarışmasına katılmayı seviyorum. Çünkü rakip tanımayacağımı düşünüyorum. Yani el yeteneğime güveniyorum. İnşallah beni seçersiniz. Kendime güveniyorum. Bize afiyet olsun.